Herkese günaydın arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Tipimden dolayı ilk öncelikle sizlerden özür diliyorum ve vloga başlıyorum. Sadece bir duşa girdim çıktım, yüzümde daha hiçbir şey yok. Özgür'ü size çekmek istedim, o yüzden vlogu hemen açtım. Özgür su böreği krizine girdi. Şimdi su böreği tariflerine bakıyor. Bakalım belki bugün su böreği yapacakmış. Ya su böreği öyle kolay yapılacak bir şey değil diyorum, anlamıyor.
Yapıyor işte, görüyor.
Evet o yapıyor ama <laughs> sen yapamayacaksın.
Çekiyorum. Diğer elimle de
Çok zor onu yapmak, gerçekten zor.
Daha desenimizi ortadan yarısını seriyorum ve bütün katmanlara
İnatla yani yapacakmış ki o bir kere onu öyle ince açamayacaksın. Öyle bir bakıyor ki sanki hamur ustası, baklava ustası. Yani neyse biz geri döndükten sonra ilk vlog arkadaşlar, konuşamıyorum da. Evden ilk vlogumuzu çekiyoruz. Valla geldik çok şükür, zorlu bir yolculuk oldu. Zaten sizler de bunu gördünüz ve izlediniz. Ama çok şükür sağ salim eve vardık. Gerçekten Avusturya'ya girdikten sonra çok büyük bir kaza atlattık. Ama daha sonrasında anlatırım. Maalesef ki hani diyoruz ya işte nasıl kaza oldu ya da bilmem ne oldu diye. Sadece şunu söylemek istiyorum. Yani gençlerinize arabayı verdiğiniz zaman lütfen yanında yine de göz kulak olun. Gerçekten yolu bilmiyorlar, yolu bilmedikleri halde basıyorlar ve daha sonrasında sonu felaket. O yüzden Allah herkesi korusun. Bütün gurbetçilerimize sabır diliyorum. Şu an hala daha dönüşler var ve hala daha çok kalabalık. O yüzden herkes inşallah sağ salim eve varmaya nasip olur. Onun dışında size ilk geldiğimiz gün mutfakta olanları göstermiştim. Sadece onlar değil tabii ki de alışverişlerim, bir dünya şey aldım. Gratis alışverişi yaptım, deterjan alışverişi yaptım, kitap alışverişi yaptım, giyim alışverişi yaptım. Giyimleri büyük bir ihtimal gösteremem daha size. Çünkü onları şey yaptım, yerleştirdim. Öbürkleri de yerleştirdim ama nerede bir arada olduklarını en azından bildiğim için size yine bir şekilde göstermeye çalışacağım. Yani şimdilik durum böyle. Şimdi ben evi toparlıyorum. Mutfağı toparlayacağım. Mutfak biraz dandini. O yüzden bulaşıkları yerleştireceğim ilk öncelikle. Gelir gelmez tabii ki de çamaşır ve işler bitmedi. Evi toparlayıp da gitmiştim ama toparlamayıp gitseydim daha mı mantıklı olurdu diye düşünüyorum. Çünkü eşyalar böyle her yere çıkınca maalesef ki her yer yine dağıldı. Bu arada dikkatinizi çoktan çekmiş saçlarım. Evet, Türkiye'de saçlarıma keratin kaynak, mikro kaynak, keratin kaynak yaptırdım. Şu anda kendi saçlarım biraz böyle şey olsun diye ombre şeklinde yaptırdım.
Fiyatını çoğunuz sormuşsunuz Instagram'dan. Fiyatı Türkiye parasıyla 1700 TL'ye yaptırdım bizim orada. Ve gerçekten işin ehli olan birine gittim diye söyleyebilirim. Daha sonrasında arkadaşlara söylediğimde buraya buraya gittim diye, o iyi yere gitmişsin falan filan diye söylediler. Burada tabii ki de o paraya onu <laughs> biraz zor yaptırırız ama şimdilik durum böyle. Ben memnunum. Rahatsız falan da etmiyor. Kendi saçlarım bayağı bir kısaldı. Ara makas falan yaptı. Yani şu an bunları çıkarsam büyük bir ihtimal hani besleme vardı ya önceden, ona benzeyebilirim. Çünkü gerçekten bütün saçlarım gitti. Bunlar çıkmaya başlayınca da tabii ki de biliyorsunuz ben kendi teyplerim var. Onları takacağım. Bundan sonra böyle yapmayı düşünüyorum. Kendi saçlarımı yani en azından bir sene boyamamak istiyorum ama tabii ki de dayanabilirsem, bunu her seferinde söylüyorum ama daha sonrasında dayanamıyorum. Neyse, durum böyle. Çenem düştü. Şimdi ben hemen şuraları bir toparlayayım. Ondan sonrasında zaten büyük bir ihtimalle dışarı çıkacağız diye düşünüyorum. Daha sonraki vloglarda büyük bir ihtimalle mi gösteririm, bu vlogda mı gösteririm gratis alışverişi, deterjan alışverişlerini hiçbir fikrim yok. Bu arada Mertler de bizden 2 gün sonra geri döndüler. Onlar pazar gecesi çıktı. Tam böyle şey zamanında çıktılar çok şükür. Ona rağmen çıktıkları halde yine de kalabalıkmış. Tabii ki bizdeki gibi kalabalık değilmiş ama yine de kalabalıkmış. Onlar da bayağı uzun sürdü gelmesi. Giderken çok güzel gittik. Sadece Macar'da bekledik ama dönerken gerçekten katliamdı. Ve hatta bir arkadaşımız yazmış ki ben Türkiye gümrüğünde dedim ki işte bu gerçekten rezillik falan diye. Bunu bizim Türkiye'miz için söylemedim arkadaşlar. Çünkü Türkiye elinden gelen her şeyi yapıyordu. Bütün sıkıntı Bulgar. Bulgar salmadığı için oradan arabaları tabii ki de Türkiye'ye araba dışarı çıkaramıyor. O yüzden Bulgar'ı beklemek zorunda kaldığımız için bütün arabalar orada birikiyor ister istemez. Ya tabii ki de yine birikecekti ama en azından ilerleyebilirdi yani. 10 saatte Türkiye'den dediğim gibi zor çıktık. Ki en az beklediğimiz gümrükler, şöyle söyleyeyim size, en az beklediğimiz gümrük 2-2,5 saatti. O da ilk defa bu sene Sırp'ta beklemedik. Normalde Sırp yapıyor bunu. Yani Sırp geçirmiyor, çok arıyor vesaire ya da bekletiyor. Ama bu sene tam tersi Bulgaristan bunu yaptı bize. Sırp hiçbir şekilde bekletmedi, geç dedi yani sadece pasaportlara baktı. Rutin bagajı açtırdı, kapattı. Tabii ki de aranan arabalar da vardı, öyle söyleyeyim ama çoğunlukla aç kapat yaptırdı.
Yani böyle Türkiye'den çıkmadan zaten Metehan bir rahatsızlandı. Tam Bulgar gümrüğüne geldik. Şar şar kusmaya başladı. Eyvah dedim, yolda hastalanıyor, şimdi ne yapacağız? Yani o kadar dua ettim ki ateşi çıkmasın diye. Allah'tan ateşi çıkmadı. Yani yolda ateş çıksaydı bilmiyorum ne yapardık yani. Çok şükür sağ salim dediğim gibi eve geldik. O da eve geldikten sonra kendine geldi zaten. Herhalde yol mu tuttu artık, ne yaptı bilmiyorum. Ben de öyleydim küçükken. Yani böyle bayağıdır vloglara sizlere konuşmadığım için galiba çenem düştü. Şimdi lafı fazla uzatmayayım diyorum. Her seferinde başka bir konuya geçiyorum ama bu sefer lafı fazla uzatmıyorum. Ben mutfağı toparlayayım. Ondan sonra tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, biz dışarı çıktık, hazırlandık ve gidiyoruz.
Evet.
<laughs> Evet, Allah iki tane şapka birden takmış. Bir tane yetmedi mi oğlum?
Ama nesi yanıyor nesi?
İyi de iki tane daha mı fazla koruyor?
Ben evde ışık unuttum.
Evde gözlük unuttun, eyvah.
Orada var gözlüğün.
Orada kenarda da var bir tane gözlüğün. Tamam. Evet, dediğim gibi çıktık. Şimdi aklıma gelmişken ve Özgür de yanımdayken sizden gelen yorumlara cevap vermek istiyorum. Türkiye'de olan vloglarda işte yazmışsınız ki yok işte sadece senin aileni gördük. İşte Özgür'ün ailesini göremedik. Özgür'ün ailesiyle konuşmuyor musun? Evet Özgür, yakında gireceğiz biz bu eve. <laughs> Çok ciddiyim. Özgür'ün ailesiyle görüşmüyor musun? Konuşmuyor musun? Bilmem ne diye yorumlar geldi. İşte Özgür'ün ailesini göremeden geri döndünüz. Şimdi arkadaşlar, birincisi Özgür'ün ailesini görseniz ne olur?
Anne yarın pila mı gideceğiz?
Görmeseniz ne olur?
Anne.
Bu bir. Yani ellerini mi öpeceksiniz? <laughs> Ne yapacaksınız? <laughs> Bilmiyorum. Ama şöyle bir şey, Özgür'ün ailesi tabii ki de var. Özgür'ün ailesiyle tabii ki de görüştük.
Annem.
Ama şimdi şöyle bir şey var. Benim annem ya babamı farkındaysanız fazla çekmedim. Yani çekim yaparken çaktırmadan <laughs> çekmeye çalıştım çocukları, çünkü hiç sevmiyor. Annem de ilk başlarda hiç sevmiyordu. Videoya çıkmak bile istemiyordu. Çok karşıydı. Ne var oğlum?
Ama ben pila mı gideceğiz?
Bakacağız anneciğim. Çok karşıydı. Ondan sonra daha yeni yeni şey yapmaya başladı. Ki Özgür'ün ailesi de Kameralarda, videolarda çıkmak istemiyor doğal olarak ve öyle olduğu zaman da ben kimseyi zorlayamam. Gel seni çekeceğim, video koyacağım, gel sizi merak ediyorlar bilmem ne falan diyemem yani. O yüzden lütfen biraz anlayış gösterirseniz çok iyi olur diye düşünüyorum. Çünkü herkes videoya çıkmak istemiyor olabilir. Yani Özgür de dediğim gibi yanımdayken sizlerle bunu konuşmak istedim. Çünkü öyle bir yorumlar geldi ki yok işte Özgür'ün ailesi yok mu? Yok işte Özgür'ün ailesiyle görüşmüyor musun? Oraya gitmediniz mi? Bilmem ne. Tabii ki de yani ben ailemi zaten biliyorsunuz, ailem buraya da geliyor. Biz yani o yüzden benim için zaten sıkıntı yok ama Özgür koca 2 sene boyunca görmedi. Tabii ki de Özgür'ün ailesi, ben görüşmesem bile farzı misal Özgür tabii ki de gidip ailesiyle görüştü vesaire. Yani biraz düşünerek yazarsanız yorumları çok memnun olacağız. Evet Özgür, sen ne diyorsun bu konu hakkında?
Merak edilecek bir şey yok. Yani
Yani bizleri izliyorlar, bizleri destekliyorlar, her zaman sağ olsunlar yanımızdalar.
sonuçta biz
Ama dediğim gibi videoda çıkmıyor diye görüşmüyor ya da kavgalı olmamız gerekmiyor diye düşünüyorum. Değil mi?
yani
Yani umuyorum ki cevabınızı almışsınızdır. Bununla da buradan kısa bir şekilde açıklık getirmek istedim. Umuyorum ki tekrar sormazsınız bu soruyu. Çünkü bazı arkadaş, mesela ben arkadaşlarımla kahve içmeye gidiyorum, onu yapıyorum, bunu yapıyorum. Onları da size çekmiyorum. Çünkü bazı kişiler gerçekten çıkmak istemiyor ve istemediği zaman da kimseyi zorlayamazsınız. Özgür iradesi yani. Hayret, cumartesi ve bomboş.
Nasıl yapıyorsun? Maya.
Avusturya'da yok kimse.
Böyle. Onun dışında bir şey daha söyleyecektim. Ne söyleyecektim? Ha, bir arkadaşımız yazmış ki döndüler yine Avusturya'ya. Yine bulaşık, temizlik, çamaşır izleriz <laughs> diye. Siz hiç burada gezmiyorsunuz diye yazmış. Şimdi arkadaşım, bu koronada sen nerelere gittin onu merak ediyorum. Koronada tabii ki de gezemedik. Ve hafta içi de zaten çalışıyoruz biliyorsunuz.
Mami.
Hafta sonu da ben genelde koca gün olmuyorum.
Adudan. Mami, mami,
O yüzden vakit buldukça tabii bir şeyler yapmaya çalışacağız. Müsaade olduğu sürece, öyle söyleyeyim. Çünkü büyük bir ihtimalle 9.
Git.
ayda yine bir kapanış yaşayacağız gibi gözüküyor. Çünkü şu anda bütün izinciler geri dönüyor. Sadece izinciler olarak da söylemeyeyim. Şöyle söyleyeyim. Bütün tatile gidenler, yani bunda Avusturyalılar, Almanya'daki Almanlar vesaire de geçerli. Başka başka yerlere gidildiği için Yani beklendiği gibi 9. ayda büyük bir ihtimal yine lockdown gelecek diye düşünüyoruz. Tabii müsaade olduğu sürece, elimizden geldiği sürece tabii ki de gezmeye çalışacağız. Yani durum böyle. Şimdi hava bugün güzel. Şu anda 26 derece gösteriyor. Vallahi geldik üşüdük. Hatta iş yerine gittim çalışmaya. Mal getiren bir tane adam var. Ben de o sırada dışarıdaydım. Böyle yani üşüdüm. Üşüdüğüm belli olmuş herhalde. No, üşüyor musun dedi. Dedim evet, burası için normal bir hava ama <laughs> bizim için biraz soğuktu.
Allah.
Çok sıcaktan geldikten sonra. Dedi nasıl ya dedi, hani hava normal. Dedim senin için normal olabilir ama ben 45 dereceden geldiğim için şu anda 16-15 derece bana soğuk geliyor. Ya bayağı, hatta Zehra'lar Plus'a gitmiş geçen gün. Plus'ta iş yerindeki arkadaşı demiş ki dışarıda kar mı yağıyor? Kışlık ceketleri <laughs> giyip gitmişler. <laughs> Kışlık ceketleri giyip gitmişler. Yani üşüdük. Gerçekten buraya gelince üşüdük. Çünkü Türkiye çok sıcaktı. Gerçekten aşırı sıcaktı. Neyse, durum böyle. Birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar, biz Ikea'ya geldik. Evde birkaç resim var. Onlara çerçeve bakacağız. Evet. Şuradaki yatağa bakacağım. Orta sehpalara bakıyorum. Bunun fiyatı 200 euroymuş. Şurada var.
Hani 300'müş. 300 öyle.
Bakın şu var mesela 80 lira.
80 lira. Maya.
Şu var 100 yuvarlak. Şöyle var. Bakın şu mesela 49 liraymış. Güzel değil mi Özgür?
Hı.
Ha?
İyi.
Yani bir tane almamız lazım artık.
Cümle. Güzel.
Evet arkadaşlar, mutfak.
Anne daha güzel.
Vallahi benim mutfak dolapları iyice gidici.
Anne. Baba biz de böyle alalım mı? Güzel.
Al oturalım inşallah.
Evet mi?
Bakın ne kadar güzel yapmış içine. Şöyle burada şeyleri var. Çek elini. Burada bıçaklığı var. Ya şu Ikea'nın sistemleri çok güzel de.
Ben onu çok groß.
Bakın.
Bunu groß ben oturmam.
Yani.
Evet, sen oturamazsın.
Bakar mısınız?
Tamam ver gideyim ben.
İstemediğiniz kadar dolap mutfakta. Gerçekten yani yer sorunu olmaz. Bir de arasına oturma şeyi yapmışlar. Şurada da masası var. Bu tarafta da şeyleri var. Arka tarafına bakalım.
Yani istemediğiniz kadar dolap var yani. Bakar mısınız?
Ama ben 10 sene yaptım da korktum.
Evet, aynı şekilde burası da sırf dolap. Burasında ardiye yapmış bak. Gördün mü? Burasında ardiye yapmış. Çok güzel olmuş.
Yatağının mı peki? Yokmuş. Belli alalım mı? Alalım mı, alalım mı?
Artık sen olmaz o. Sen büyüdün.
Kime alacaksın o yatağı?
Bak bu adam alsın evet. Benim değil.
Bundan alalım, bu tür iyi ya. Ben bunda uyurum.
Evet, biri de aynada kendine <laughs> bakıyor.
Bak bu bebek.
Beyaz saçı bak he. Gibi olur.
Anne bak benim daha güzel.
Evet, çok güzel. Baksana, bunlar bayağı giyim kıyafet falan alıyor. O benim beğendiğim nerede? Bakayım ona bir. Bu değil.
Ha.
Bu değil. Nerede o?
Bunu mu diyor?
Bunun genişi. Ha, şurada. Ama bir büyüğü.
Anne yaptı. Hayır sen yaptın. Hayır. Dur sen yaptın.
Ben fit.
Vurmazsın. Evet arkadaşlar, eve geldik. Şimdi Ikea'dan neler aldım hemen size göstereceğim. Şöyle bir tane tuvalet fırçası aldım. Çünkü bizimki bayağı bir eskidi. O yüzden onu kaldıracağım. Ve bunu koyacağım. 5 euroydu fiyatı. Evet, 5 euroydu. Hemen şöyle bir açalım bakalım nasıl çıkacak. Evet, şöyle içinden. Ha, iyiymiş bu plastik. İçi komple çıkıyor ve yıkayabilirsiniz. Evet, o yönden güzel. Ondan sonra şöyle bir tane şey çıktı içinden. Şimdi bunu buradan geçirecekmişiz. Ondan sonra bunu koyacakmışız. Bu arada Özgür uyukluyor. Şöyle şuradan bir daha monte edin diyor. Evet, hemen birleştirelim. Şöyle şu şekilde bir fırça. Gayet güzel. Hemen bunu koyarız. Ondan sonra Ikea'dan çerçeve aldık. Çerçevelerden aldık. 30'a 40 aldık resmin, çünkü ortada kalmasını istedim. Bu arada resimleri zaten göreceksiniz birazdan. 5 tane bunlardan aldık. Fiyatları 8 euroydu. Bir de Bu ne diyorlar Türkçesi?
Anne sakın mı? Palto. Anne palto sakın mı?
Bambulardan aldım. Şimdi onların içine onları çıkartacağım. He?
Palto sakın mı?
Çıkart, git şortunu giy hadi.
Ben. Tamam.
Bunları çıkartacağım. Ondan sonra vazo da aldım. Onlara uygun şöyle. Bunun fiyatı 4 euroydu. Şöyle hemen çıkartalım. Bu bambuların fiyatı da tanesi 2 euroydu. 2 euro muydu? 2,5 euro muydu? Öyle bir şeydi. Şimdi görüyorsunuz bu şekilde. Yani zaten biliyorsunuzdur da. Evet, bunu şimdi bunun içerisinden çıkartacağım. Böyle şeylere koymuşlar. O yüzden ben bunlardan Türkiye'de almıştım. Ama Türkiye'de bak yani su eklendiğini bilmiyordum açıkçası. O yüzden öylece bıraktım ve kurumamasını bekledim. Ama normal çiçekmiş bunlar. O yüzden ilk aldığım zaman bakamamıştım. Ama inşallah bu sefer açacaklar inşallah. Evet, şöyle şu şekilde koyduk. Şimdi içerisine suyunu da verelim. Bu arada güneşte durması lazımmış. Şöyle hemen suyunu da verelim. Fazla su istemiyor zaten. O yüzden şöyle sadece şeye gelecek kadar şu şekilde koydum. Başka da koymayacağım. Şimdi bunları
Az koydun ya.
fazla su istemiyormuş ama öyle yazıyor kağıdında. Yeterli bence. Ondan sonra Hofer'e girdik. Hofer'den birkaç bir şeyler aldım. Onları da hemen göstereyim. Şöyle çocuklara su aldım. 2 adet mascarpone aldım. Biri normal yağlı, biri de az yağlı. Karıştırıp da yapacağım çünkü. Bir tane kedi dili aldım. Daha sonrasında dediğim gibi bir tane de yarım yağlı aldım. Kapya biber aldım. Lacoste Frei süt aldım. Daha sonrasında enerji içeceği aldım. 2 adet tost aldım. Ondan sonra bir tane daha enerji içeceği. Ondan sonra bir tane orijinal tost peyniri. Bir adet yoğurt. Tekrar bir tost peyniri. Ve içecek aldık. Şöyle bir tane, bu yeni çıkmış herhalde. LC'nin kirazlısı LC. Limonlu, bir de tekrar normal bir LC. Alışverişim bu kadardı. Fazla bir şey almadım. Çünkü evde her şey var şu anda. O yüzden fazla gereksiz alışverişe gerek yok. Evet, dediğim gibi alışveriş bu şekildeydi. Şimdi bunları hemen toparlayacağım. Onun dışında saat şu anda kaç?
Saat şu anda 3. Daha erken değil mi?
Ne yap ya sabah yemek.
Yapayım mı?
Yap yap.
Onun dışında şimdi ben mantı yapacağım ama çok pratik bir şekilde. Türkiye'den BİM'den şu mantılardan aldım. Evet. Çok pratik bir mantı yapacağım dediğim gibi hiç uğraşmayacağım. Türkiye BİM'den şu mantılardan aldım ve gerçekten kendi yaptığınız kadar lezzetli diyebilirim. Buzluğa atmıştım. 2 paket yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Hatta çok bile gelebilir ama ben ne olur ne olmaz 2 paket yapayım. Az gelmesindense iyidir. Onun dışında Türkiye alışverişlerimi daha size göstereceğim demiştim. O yüzden şimdi buzluğu açınca gördüm ki <laughs> orada bayağı bir şeyler var aldığım. Şöyle hemen bir çevireyim sizi. Şöyle bir göstereyim size. Bakın BİM'den şu peynirlerden de aldık. Tel peyniri. Ama Özgür bir tanesini açtı. Yol bayağı sıcaktı. O yüzden bilmiyorum var mıdır. Yani bozulmuş mudur değil midir? Çıkarınca göreceğiz. İki tane yani bayağı bir 5 kilo kelle peyniri aldık şunlardan. Arkada da tekrar mantıları görüyorsunuz. Yukarıda da aynı şekilde daha peynirler var. Ve onun dışında burada da ay şöyle azıcık rezilliğimi de görün. Burada da beyaz teneke peynirleri var. Bunlardan da 5 kilo aldık. Öyle yani bayağı diyorum ya alışveriş yaptık Türkiye'den ve bayağı bir yükümüz vardı. Onun dışında daha dediğim gibi Catrice alışverişim var, ilaç alışverişleri falan var. Bayağı bir yükümüz vardı. Neyse şimdi bunlar bir iki dakika şöyle bir çözülsün. Ben suyu koyayım kaynasın. Onun dışında şuraları hemen bir toplayalım.
Ama sen aç ne istiyorsun?
Dolaba yerleştirelim. Böyle. Onun dışında başka bir şey daha söyleyecektim. Mascarpone ile şeyi aldım. Acaba bugün mü yapsam yarın mı yapsam diye kararsızım. Aslında ben bugün şey yapacaktım. Kuru patlıcan ve kuru biber aldım biliyorsunuz. Gördünüz zaten ilk geldiğimiz bu videodan. Türkiye'den neler aldım videosunda. Ve hani dedim onları yapayım diye ama sonra fark ettim ki pirincim az. Özgür dedi boş ver uğraşma mantıları yap diye. O yüzden bugün mantı var. Bir de yanına çorba yaparım Mete'ye. Bugün öyle. Yani.
Ben diyeceğim.
Paket makarnamızı açacağız hemen. Suyumuz kaynadı. Bu arada çorbamızı da koydum. O da oluyor şu anda. Vallahi ben Türkiye'de bunları didik didik aradım.
Çünkü gerçekten çok lezzetliydi. Orada bir tane denedim yapmak için. Acaba nasıl diye tadı. Ondan sonra hoşuma gitti ve dedim ki bunlardan alıp götürmeliyim. Ve bu yeşil paketleri o kadar çabuk bitiyor ki BİM'de. Yani buraya gelene kadar 2-3 tane BİM gezdim sanırım. Sırf şu mantılar için. Başka hiçbir şey değil yani. Ama değdi. Bakın hemen canınız mantı mı istedi? Hemen atın. Vallahi Türkiye'de her şey çok rahat. Gerçekten her şeyin hazırı var. Burada bizler gibi uğraşmaya hiç değmez yani ve lezzetleri de çok güzel. Açık söylemek gerekirse. O yüzden Türkiye'de dediğim gibi her şeyin kolayı var. Hele o getirler, Allah'ım, Özgür bir getirden Bursa'dayız. Ondan sonra ilk günümüz işte şey yaptık. Zaten bir gün kaldık dolaşmak için. Ondan sonra tekrar geri geldik. Getir'e gittik. Ay Getir'e gittik demişim. Özgür dedi ki ya dedi burada Getir var dedi. Getir'den söyleyeyim dedi. İyi. Künefe söyledik. Künefe harikaydı gerçekten. Künefe çok lezzetli geldi. Ondan sonra Özgür kendine uykuluk söyledi. Bana da tavuk şiş, pilav, salata olarak verilmiş. Ondan söyledi. Ama berbat bir şekilde geldi gerçekten. Aynı restorantandı. İkisi de zaten. Ve sadece iki yemeği birbirine karıştırıp o şekilde getirmişler. Yani restoranda masanıza o şekilde mi geliyor? Anlamadım yani. Çok saçma geldi. Neyse dedim, şikayette falan da bulunmadım. Ama yani restoranda da hepsini bir masaya karıştırıp getirmiyorsunuz sonuçta. Neden öyle bir şey yapma gereği duydular hiçbir fikrim yok. Tabii ki de yiyemedik. Ne Özgür yiyebildi ne ben yiyebildim. Ve çöpe gitti. Çok saçma bir durumdu ve iğrenç gözüküyordu. Yani lezzeti belki eğer doğru düzgün paketlenseydi iyi olabilirdi ama iki yemeği bir araya karıştırıp bir paket halinde getirmek ne akla ne hizmet onu bilemedim. Dediğim gibi ama künefe harikaydı gerçekten, hala da böyle tadı damağımda. Künefe gerçekten çok güzeldi ama diğerini at çöpe gitsin oldu resmen. Neyse, yapacak bir şey yok. Bir daha da ısmarlamadık zaten. Gittik dışarıda yedik. Böyle şimdi mantımız olsun. Ondan sonra sarımsaklı yoğurdumuzu yapalım. Salçamızı yapalım. Çorbamız da olmak üzere. Bir daha yemeğe hazırız. Bugün çok kolay ve pratik bir şekilde çok mezaketli, meşakkatlı konuşamadım. <laughs> Öyle bir şey yapıyoruz işte. Mantı açtım dermişim. Ama öyle bir durum yok. Neyse. Çorbamızı da şöyle alalım. Onlar da olsun. Tamam.
Bak güzel.
Demek ki dans edilmez.
O benim mi olsun babanın? Yani
Mete bak, demek de böyle yapılmaz.
Yemeklerimizi yedik, ortalığı toparladık ve bayağı bir yorgunluk çöktü sabah çünkü çok erken kalktık. Çocuklar sağ olsun. Onun dışında Özgür sanki böyle bir rahatsızlanmaya niyetlenir gibi, bilmiyorum. Bayağı bir az önce midesi falan bulandı. Bilmiyorum yani. Metehan orada, Oğuzhan içeri gitti. <clears throat> Durum bundan ibaret. Gratis alışverişlerim var çekilecek ama şu an onları çekemeyeceğim. Sadece dolapta olanları sizlerle şu anda paylaştım. Alışverişlerimizi paylaştım. Bu kadar. O yüzden bugünlük bizden bu kadar olsun. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Umuyoruz ki videomuzu severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Bay bay.